Herkese merhaba. Marfi Otomotiv'den ben Veli. Bugün sizlere periyodik bakım hakkında bilgi vereceğim. Periyodik bakım araç motor tipine göre değişkenlik göstermektedir. Fiat marka araçlarımızda periyodik bakım bir yıl yirmi bin kilometrede bir gerçekleştirilir. bir dört on altı valf ve bir üç multijet araçlarımızda periyodik bakım on bin kilometrede bir gerçekleştirilir. Bakımlar düzenli yapılaraktan aracınızla güvenli bir şekilde sürüş sağlayabilirsiniz. Beklenmedik arızaların ve buna bağlı masrafların önüne geçebilirsiniz. Aracın satışı esnasında bakımlı bir aracın avantajıyla ikinci el satış değerinin artırılmasına olanak sağlayabilirsiniz. Aracınızın ve motor ömrünün artmasını sağlayarak daha uzun süre aracınızı verimli kullanabilirsiniz. Aracınızın performansının artmasını ve daha düşük yakıt tüketimi sağlayabilirsiniz. Düzenli bakımları yaptırılmış bir araç kullanarak çevre temizliğine ve insan sağlığına katkıda bulunabilirsiniz. Her türlü soru ve talepleriniz için Marfi Otomotiv'i arayabilirsiniz.